Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde denklemlerle ilgili Ö S Y M tarzı sorular karşımıza nasıl çıkıyor biraz onlardan bahsedelim. Terazi denge soruları karşımıza çıkabilir. Nasıl çözeceğiz? Terazi dengede ise bakın buradaki laf bizim için önemli. O zaman ne olacak arkadaşlar? Sağ taraftaki kefe ile sol taraftaki kefe birbirine eşit olmak durumundadır. Yani bakın kare x artı üç kilogram, daire iki x eksi bir kilogram. Eğer dengede ise ikisini ne yapmamız lazım? Birbirine eşitlememiz lazım. Mesela uzunlukları eşitleme soruları çok sık karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu dikdörtgenlerin, dikdörtgenlerin kısa kenarlarına A diyecek olursam uzun kenarı da dört A eksi beş santimetre olmuş olsun. Dolayısıyla arkadaşlar bakın A, A, A yani üç A olmuş oluyor. Bakın bu üç A ile şuradaki üç A yani dikdörtgenin uzun kenarı e, ne olacak arkadaşlar? üç A olmuş olacak. Peki aynı zamanda dikdörtgenin uzun kenarı dört A eksi beş değil miydi? Evet. E, o zaman dört A eksi beş ile üç A'nın birbirine eşit olması gerekiyor. Buradan da A'yı bulacağız arkadaşlar. Şimdi son olarak da bakın şundan bahsedelim. Yine mantık hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Bakın şunun uzunluğu sol taraftan baktığım zaman ne kadar arkadaşlar? iki x eksi üç birim. Peki şuradaki x artı beş birim uzunlukla üç birimi topladığım zaman yine soldaki uzunluğun aynısı oluyor mu? Oluyor. Dolayısıyla iki x eksi üç ile x artı sekizin birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi sorularda da karşımıza yine nasıl çıkıyor? Hemen bakalım. Benden önce hepsini deneyebilirsin. Bir mobilyacının tasarladığı kitaplığın rafları arasındaki mesafeler santimetre cinsinden verilmiştir. Buna göre x kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi sol tarafa bakacak olursak arkadaşlar sol taraftaki toplam uzunluk ne kadar? X artı bir, on ve beşi toplayacağız. Yani bakın beş burada var, bir de burada altı, on da burada on altı. Yani x artı on altı santimetre. Sağ tarafa bakıyorum arkadaşlar. Sağ taraftaki uzunluk da x artı üç ile x artı dört. X artı üç ile x artı dördü toplarsam arkadaşlar ne olacaktır? iki x artı yedi olacaktır. Bu uzunluklar aynı olduğu için ne olacaktır? Birbirine eşitleyeceğiz. Dolayısıyla buradan x'in dokuz santimetre olduğunu bulmuş oluruz. Örnek ikiye bakalım. Görseli verilen cisimlerin ağırlıkları kilogram cinsinden verilmiştir. Bakın kare x artı bir, daire y eksi iki, üçgende üç olacak şekilde arkadaşlar tanımlanmış. Aşağıdaki eşit kollu teraziler dengededir. Yani o zaman sağ tarafla sol taraf ne olacaktır? Ee, birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. Şimdi sol tarafa bakıyorum. Sol tarafta ne var? Kare ile e, daire var. Bu ikisinin toplamı ne kadar arkadaşlar? Bakın bu ikisini toplayacak olursam x artı y eksi bir olacak. Bakın şurası X artı y eksi bir olmuş oldu. Şimdi sağ tarafta üçgenler var. üç tane. Bunun her bir tanesi üç tane. üçtü arkadaşlar. Dolayısıyla üç tane olduğuna göre sağ tarafta ne olacaktır? dokuz olacak. Eğer bunlar dengede ise birbirine eşit olmak durumunda. Eksi biri sağ tarafa atacak olursam x artı y değerini on olarak bulmuş oluruz. Şimdi ikinci teraziye bakalım arkadaşlar. İkinci terazide ise bakın üçgenle karenin toplamı. Üçgenle kareyi toplayacak olursam x artı bir ile üçün toplamından ne gelecektir? Bakın burası x artı dört gelecektir. Sağ tarafa bakıyorum. İki daire bir üçgen. E, dairenin bir tanesi y eksi iki idi. İki tanesi ne olacaktır arkadaşlar? iki y eksi dört olacaktır. E, üçgenin de bir tanesi üçtü. Bir de artı üçe ekleyeceğim arkadaşlar. Bunlar dengede olduğuna göre yine birbirine eşitlemek durumundayız. Şimdi buradan da x bakın artı iki y'yi e, sol tarafa atacak olursam eksi iki y olacak. dördü de sağ tarafa atalım. Bakın öncelikle sağ tarafı hesaplayalım. Eksi dört artı üçten eksi bir gelecek. Artı dört de sağ tarafa gelecek olursa arkadaşlar ne olacaktır? Eksi beş olacak. Şimdi karşımıza iki bilinmeyenli iki tane denklem çıkmış oldu. X artı y'nin biz ona eşit olduğunu biliyoruz. Peki biz ne arıyoruz? Kareyi arıyoruz. Kare neydi arkadaşlar? X artı birdir. Yani ben x'i bulursam arkadaşlar kareyi de bulmuş olurum. Dolayısıyla buradan y'leri yok edelim. Y'nin katsayısı burada eksi iki. Alttaki denklemde artı iki olsun ki taraf tarafa topladığım zaman birbirine götürsün. Dolayısıyla iki ile çarpıyorum. Bakın burası iki oldu. Burası iki y oldu. Burası da yirmi olmuş oldu. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Eksi iki ile artı ikiye birbirini götürdü. iki x ile x'i toplarsam üç x. yirmi eksi beşten de on beş geldi. Her tarafı üçe böldüm. X'i de beş olarak bulmuş olduk. E burası arkadaşlar x artı birdi. X'i zaten beş olarak bulduk. beş artı birden de cevabımız altı olarak gelmiş olacaktır. Şimdi hemen üçe bakalım. Aşağıda uzunlukları X, Y ve Z birim olan sarı, mavi ve yeşil renkli çubuklar ikişerli olarak ucuca doğrusal olarak birleştiriliyor. Buna göre ucuca doğrusal olarak birleştirilmiş bu üç çubuğun toplam uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar mavi e, çubuğun uzunluğuna A diyelim, sarıya B diyelim, yeşile C diyelim. Bakın maviye A demiştim, sarıya B demiştim, yeşile de C demiştim. Dolayısıyla A ile B'nin toplamı, bakın şurada A ile B'nin toplamı on altı birimmiş. Yazalım. A artı B eşittir on altı. Şimdi alttaki denklemde de A artı C'nin A artı C'nin on sekiz olduğunu biliyoruz. En altta da B ile C'nin toplamı da on iki birim. Bakın biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Bu üç çubuğun toplam uzunluğu, yani A artı B artı C'yi arıyoruz. Bakın ben bu denklemle taraf tarafa toplayacak olursam arkadaşlar A'lardan iki tane var. B'lerden iki tane var. C'lerden de iki tane var. Sağ tarafı toplayacak olursam on altı, on sekiz daha otuz dört, on iki daha arkadaşlar ne olacaktır? Ee, kırk altı olacaktır.
Dolayısıyla her tarafı ikiye böldüğümde A artı B artı C'yi kırk altı bölü ikiden yirmi üç olarak bulmuş oluruz ki bizden de zaten o isteniyordu. Gelelim şimdi günün son sorusuna. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere aşağıda görsele verilen yan yana üç binanın yükseklikleri arasındaki bağıntılar birim türünden verilmiştir. Buna göre gri renkli binanın yüksekliği kaç birimdir diye soruluyor. Arkadaşlar bakın, şu x artı beş ile y artı üçü topladığımda neye eşit oluyor arkadaşlar? Bakın ona eşit oluyor. Hemen yazalım. X artı beş artı üç artı y eşittir on olacaktır. Yani x artı y'yi buradan iki olarak bulmuş oluruz. Şimdi on ile bakın on ile y artı ikiyi toplarsam da x artı on altıya eşit olacak. Hemen şurada yazalım. Bakın x artı on altı eşit olacak. Y artı iki ile onu toplarsam on iki olacaktır arkadaşlar. Buradan y'yi sol tarafa, on altıyı da sağ tarafa atacak olursam x eksi y değerini kaç olarak bulmuş oluruz? Eksi dört olarak bulmuş oluruz. Hemen alta yazıyorum. X eksi y'nin eksi dört olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar gri renkli binanın yüksekliğini bulabilmek için bakın x artı beşti. X'i bulmam lazım. Dolayısıyla ben burada taraf tarafa toplarsam zaten y'ler birbirini götürüyor. X ile x'i toplarsam iki tane x, iki eksi dörtten ne gelecektir? Eksi iki gelecektir. Her tarafı ikiye böldüğümde x değerini eksi bir olarak bulmuş oluruz. E, gri renkli binanın boyu x artı beşti. X'i eksi bir olarak buldum. Eksi bir artı beşten cevabımızı dört olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.